Öncelikle merhaba sevgili velilerimiz. Ben Sümbül Anadolu Lisesi Okul Psikolojik Danışmanı ve Rehber Öğretmeni Zeliha Saldırın. Yaşanan pandemiden dolayı sizlere psikososyal destek, salgın hastalık, aile bilgilendirme oturumunu bir video çekerek ulaştırmaya karar verdim. Ee, sunumumuzun içeriği hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle giriş, travma ve zorlayıcı yaşam olayları, zorlayıcı yaşam olayları sonrasında görülebilecek tepkiler, ne zaman destek almalıyız, nerelerden destek alabiliriz, yaş gruplarına göre çocuklarda görülebilecek tepkiler, zorlayıcı yaşam olaylarında okulun önemi, kendimize nasıl yardımcı olabiliriz, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz şeklinde. Amaç ve hedeflerimiz salgın hastalık sürecinin çocuklar ve aileleri üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmak, salgın hastalık sonrasında çocuk ve ailelerin uyum sürecine destek olmak, salgın hastalık sonrasında ailelerin çocuklarına nasıl destek olacakları hakkında bilgi vermek, okullarda salgın hastalıklarla ilgili psikososyal destek çalışmalarını gerçekleştirmeye çalışmak, salgın hastalıklar ve etkileri. Salgın hastalıklar insan hayatının tehdit altında olduğu ve önemli sayıda hastanın olduğu, ölümlerin yaşandığı acil sağlık durumlarıdır. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eski olup hastalık süreçleri yaşanmış, önlemler ve sonrasında yapılan tıbbi müdahalelerle salgın hastalıklar kontrol altına alınmış ve sonlandırılmıştır. Salgın hastalıklar, salgın zamanında herkes bu süreçten farklı şekilde etkilenir. Bazıları için ani iş kayıpları ve belirsizliklerden dolayı ekonomik kayıplar söz konusu olabilir. Bazıları için okul ve iş rutinlerinin değişiminden dolayı günlük yaşamlarında belirsizlikler ve zorluklar ortaya çıkabilir. Karantinada önlemlerinden dolayı öğrenciler okullarına devam edemezken yetişkinler işlerine düzenli bir şekilde devam edemeyebilir. Bu süreç çocuklar, hastalar ve yaşlılar için daha çok stres ve endişeye neden olabilir. Enfeksiyon riski altında olan kişiler ayrıca hastalığı sevdiklerine bulaştırma konusunda da çok kaygı yaşayabilmektedirler. Salgın dönemlerinde yaşanan stresin üç ana tetikleyicisi bulunmaktadır. Daha önce bir salgın yaşamamış olmasından kaynaklanan bir belirsizlik durumu, salgının hastalığa ve ölüme neden olması ve bu durumun korkuyu arttırması, salgının insanlar için büyük yaşam tarzı değişikliklerini beraberinde getirmiş olması.
Salgın sırasındaki zorluklardan bazıları şunlarla ilgilidir. Rutinlerdeki değişiklikler, örneğin aileden, arkadaşlardan fizik, fiziksel olarak uzak durmak, öğrenmenin sürekliliğindeki kırılmalar, örneğin sanal öğrenme ortamları, teknoloji erişimi ve bağlantı sorunları gibi. Sağ, sağlık hizmetlerinin sürekliliğindeki kesintiler, örneğin aşı olma ve hastane kontrollerini erteleme gibi karşılaşılan zorluklar olabilir. Kaybolan güvenlik ve güvende hissetme eksikliği, barınma ve gıda güvensizliği, artan şiddet ve çevrim içi zararlara maruz kalma, fiziksel hastalık tehdidi ve gelecek için belirsizlik gibi. Salgın hastalığa bağlı yaşanan kayıplar aynı zamanda bir yakınının kaybı, iş kaybı veya kayıp sonrası ritüellerin, cenaze defin işlemlerinin önceki yapılana göre farklılık göstermesi yas sürecini etkileyebilmektedir. Çocuğunuza yardımcı olmadan önce unutmayın, sizler de bu süreçten etkilendiniz ve bu süreç sizin için de zorlayıcı olmuş olabilir. Salgın hastalıklara bağlı olarak yetişkinlerde görülebilecek tepkiler nelerdir? Onlara biraz bakalım. Yorgunluk, bitkinlik, uyku düzensizliği, tıbbi bir nedene dayanmadan bedensel yakınmalar, bağışıklık sisteminin bozulması, iştahta azalma veya artma, aşırı uyarılmışlık hali, kalp atışın, atışındaki artış, nefes almada güçlük, terleme gibi. Şu, e, duygusal tepkiler nelerdir? Şok, korku ve kaygılar, öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk hali, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, suçluluk, pişmanlık, duygusal hissizlik, donukluk, kontrolü kaybetme kaygısı, anlaşılamama ve günlük aktivitelerden zevk alamama durumu. Bilişsel tepkiler nelerdir? Odaklanma güçlüğü, karar verme güçlüğü, hatırlama güçlüğü, aklın karışması, zaman kavramının algılanmasındaki değişiklikler, rahatsız edici ve tekrarlayıcı, takıntılı düşünceler, anılar ve kendini suçlama durumu gibi bilişsel tepkiler görülebiliyor. Kişisel e, kişiler arası ilişkilerin ne gibi etkileri var? İçe kapanma, kendini toplumdan soyutlama, ilişkilerde yaşanan çatışmaların artması, mesleki sorunlar, performans düşüklüğü, akrabalık ve aile ilişkilerindeki bozulmalar, okul sorunları ve başarısızlık gibi.
Yetişkinlerde görülebilecek sosyal etkiler, yer ve düzen değişikliği, ev, iş ve okul alışkanlıklarındaki değişiklikler, kayıplar, komşuluk ve arkadaşlık kaybı, maddi kayıplar, alışkanlıkların kaybı gibi. İnanç sistemimizde bazı değişiklikler olabilir. Temel varsayımlar: dünya güvenli bir yerdir, insanlar adildir, annem babam beni korur, çocuklarda özellikle bu durum. Kötü olaylar benim başıma gelmez, benimle ilgilenirler, ben değerliyim gibi olumlu temel varsayımlarımız, inanç sistemimizdeki temel olumlu durumlar değişerek travma sonrasında dünya güvenli bir yer değildir, insanlar adil değildir gibi olumsuz temel varsayımlara dönüşebilir. Gösterilen tepkiler olağan dışı bir olaya verilen normal tepkilerdir. Kendimize nasıl yardımcı olabiliriz bu süreçte? Salgın hastalık karşısında insanlar kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek ister. Bu dönemde kendimize ve sevdiklerimize iyi gelen etkinliklere odaklanmak, psikolojik sağlamlığımızın güçlenmesine yardımcı olacaktır. Sağlığımızı ihmal etmeyin. Kendinize bakmayı ihmal etmeyin. Düzenli beslenmeye, mümkün olduğunca ve yeterince dinlenmeye özen gösterin. Mümkünse spor yapın. Unutmayın ki fiziksel sağlık ve ruh sağlığı birbiriyle yakından ilişkilidir. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmek ruh sağlığınızı da korur. Bu nedenle normal zamanda aldığınızdan daha fazla çay, kahve, asitli içecekler, şeker ve nikotin tüketmeyin. Çünkü bunlar bedeninizde var olan stresi, gerilimi ve kaygıyı arttırabilir. Kendinize zaman verin. Stresli bir dönemden geçebilirsiniz ve bu süreçte yaşadıklarınıza yönelik yoğun duygusal tepkileriniz olabilir. Çevrenizde olup bitenleri anlamak için kendinize zaman verin. Duygularınızı bastırmayın. Aynı zamanda güçlü yanlarınızı da hatırlayın. Unutmayın ki zor şeyler yaşasanız da bunların üstesinden gelebilir ve çözüm bulabilirsiniz. Günlük yaşantınıza devam etmeye çalışın. Günlük rutin işlerinizde yaşadığınız değişikliklerden sonra günlük işlerinize dönebilmek için çaba harcayabilirsiniz. Eskisi gibi aynı saatlerde yemeğinizi yemek ya da uyumak, çocukların okula gitmesini sağlamak ve işe gitmek gibi günlük rutinlerin devam etmesi normalleşme sürecimize katkı sağlayacaktır.
Aileniz ve arkadaşlarınızla zaman geçirin. Yakınlarınızla ve arkadaşlarınızla ya da sevdiklerinizle iletişim kurmak oldukça yararlı ve önemlidir. Zaman zaman içinizden gelmese bile onlarla yaşadıklarınız hakkında konuşun. Bazen yalnız kalmak istemeniz oldukça normaldir ancak kendinizi sevdiklerinizde, sevdiklerinizden uzaklaştırıp izole etmeyin. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Sizi anlayabildiğini düşündüğünüz diğer insanlara yaşadıklarınızı anlatın. Yaşadıklarınız hakkında konuşurken olaylarla birlikte izlenimlerinizden, düşüncelerinizden ve duygularınızdan bahsedebilirsiniz. Biriyle konuşmak, toparlanmaya ve olup biteni daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir. Yaşadıklarınızı yazmayı deneyebilirsiniz. Şayet yaşadıklarınızı biriyle konuşmaya hazır hissetmiyorsanız bunu duygu ve düşüncelerinizi bir günlüğe ya da herhangi bir kağıda yazarak ifade edebilirsiniz. Ani kararlar almayın. Dünyaya, yaşama, geleceğe, amaçlarımıza ve ilişkilerimize yönelik duygu ve düşüncelerimiz sarsılmış olabilir. Bu yüzden yaşamınızı bütünüyle değiştirecek ani kararlar vermeyin. Yaşadıklarınızı değerlendirirken sabırlı olun. Yaşamınızla ilgili ani bir karar vermeden önce mutlaka sevdiğiniz ve güvendiğiniz insanlarla konuşarak bu durumu paylaşın ve yeniden değerlendirmeye çalışın. Medyayı sağlıklı kullanın. Medya ya da sosyal medya üzerinden salgın hastalık sürecinde ne olup bittiğini öğrenmek istemeniz oldukça doğaldır. Ancak ilgili haberleri aşırı şekilde takip etmekten, sürekli tekrarlayan zorlayıcı görüntüleri izlemekten olabildiğince kaçının. Salgın hastalıklarla ilgili görüntü, resim ve haber tartışmalara gereğinden fazla odaklanmak tepkilerimizde artmaya sebep olabilir. Zamanla bu tepkilerin yoğunluğunun azalması beklenebilir destek alma sürecinde. Ancak yaklaşık bir ay geçmesine rağmen bu tepkilerde herhangi bir azalma olmuyorsa ya da bu davranışların sıklığı ve şiddeti giderek artıyorsa zaman kaybetmeden mutlaka rehberlik ve psikolojik danışma servisine, rehberlik ve araştırma merkezine ya da bir ruh sağlığı uzmanına başvurabilirsiniz. Bu süreçte yaşadığınız yoğun stres, kaygı ile başa çıkamadığınızı düşünüyorsanız psikoloji, psikolojik yardım almak uygun bir yaklaşım olacaktır. Özellikle duygusal, fiziksel, bilişsel tepkilerinizde zamanla herhangi bir azalma olmuyorsa, bu tepkilerin sıklığı ve yoğunluğu giderek artıyorsa, bu tepkiler sizi günlük yaşantınızı, ailenizi, işinizi ve arkadaşlık ilişkilerinizi ciddi bir şekilde olumsuz etkiliyorsa, bir neden olmaksızın Çok yoğun korku ve endişe yaşıyorsanız, aşırı kaygı ve panik belirtileri gösteriyorsanız, nefessiz kalma, sürekli titreme, baş dönmesi, kalp atışlarında sürekli hızlanma gibi tepkiler gösteriyorsanız, geleceğe ve sevdiklerinize dair yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsanız hiçbir zaman e, hiç zaman kaybetmeden bir uzmana başvurmanız gerekebilir. Salgın hastalığa bağlı olarak çocuklarda görülebilecek tepkiler üzerine biraz konuşalım. sıfır beş yaş arası çocukların tepkileri, ebeveynlerin yanından ayrılmak istememe, sürekli ağlama ya da ağlamaklı olma, huzursuz hissetme, huysuz ve sinirli olma, öfke nöbetleri geçirme, karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, parmak emme ya da alt ıslatma, aşırı ürkeklik ya da korkuların başlaması, oyunlarda sürekli salgın hastalığı canlandırma, konuşma zorluğu yaşamaya başlama gibi. altı on bir yaş arası çocuklarda ders başarısının düşmesi, herkesten uzaklaşma, içine kapanma, aynı şekilde kabus görme, uyumak istememe ya da uyku problemleri, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, aşırı alıngan ya da sinirli kavgacı olma durumu, dikkatini toplamada güçlük çekme, korkular geliştirme ve hep bu korkulardan söz etme, sevdiği şeylerden artık zevk alamama, daha fazla yeme ya da daha az yeme durumu. on iki on sekiz yaş arası çocukların tepkileri, uyku problemleri, uykusuzluk, salgın hastalığı hatırlatıcı yerlerden ya da kişilerden kaçınma, uzaklaşma, salgın hastalık hakkında konuşmaktan kaçınma, zararlı alışkanlıklara yönelme, aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sürekli yalnız kalma isteği, aşırı alıngan ya da öfkeli olma, sevdiği şeylerden artık zevk alamama gibi durumlar görülebilir. Çocukların toparlanma sürecinde okulun önemi nedir peki? Bunun üzerine biraz konuşalım. Okulların normalliği temsil eden ve eğitim yoluyla normal yaşama geri dönmeyi kolaylaştıran önemli kurumlar olduğunu biliyoruz. Okulda bulunmak, oyun ve diğer etkinliklere katılmak, özellikle çocukların ihtiyaç duydukları süreklilik, değişmezlik ve normallik hissinin oluşmasına katkı sağlar. Çocukların ihtiyaçlarını daha kolay ifade etmelerini sağlayabilir. Salgın hastalık süreciyle ilgili normal tepkiler hakkında çocukları bilgilendirerek süreci anlamlandırmalarına yardımcı olurlar. Çocukların iyileşme sürecine katkı sağlamak için okul ve aile arasındaki işbirliğini güçlendirir.
Çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? Öncelikle sizin nasıl tepkiler gösterdiğinize dikkat ederler. Bu nedenle çocuğunuzla sakin kalmaya çalışarak iletişim kurmaya çalışın. Çocuklar için yapabileceğiniz en iyi ve anlamlı şeylerden biri onları dinlemektir. Çocuklarınızı dinleyin, soru sormalarına izin verin ve görüşlerine saygı gösterin. Çocuklarla karşılıklı konuşmak, onlarla sohbet etmek, birlikte resim yapmak ya da oyun oynamak çocukların yaşadıkları bu zorlayıcı süreci atlatmaları için en sağlıklı ve en doğal yoldur. Normalleştirin. Çocuklarınızın kaygı, korku gibi yaşadıkları duyguları size anlatmalarına izin verin ancak onları özellikle yaşananlar hakkında konuşmak için zorlamayın. Sadece dinleyin ve anlayış gösterin. Uygun bir zamanda salgın hastalık sürecinde yaşanan duyguların normal olduğunu anlatın. Rahatlatın. Çocukların güvende olduklarını hissetmek için sizin yardımınıza ihtiyaçları var. Her zamankinden daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat göstererek çocukların to- toparlanmasına, kendilerini güvende hissetmelerine, rahatlamalarına katkı sağlayabilirsiniz. Güven verin. Gerçekçi bir şekilde artık güvende olduklarını hissettirin, moral verin. Bu konudaki şüphe, şüphe ve endişelerini giderin. Hep sizin hem de hem sizin hem de diğer yetişkinlerin meydana gelebilecek bir tehlikeden onları korumak için gerekli önlemleri aldığınızı hatırlatın. Takdir edin. Zorlayıcı süreçlerde çocuklar dikkatli ve düşünceli davranma, cesaretli olma ve umut gibi güçlü yönlerini açığa çıkarırlar. Özellikle çocuklarınızın olumlu davranışlarını gördükçe bu davranışlar için onları takdir edin. Çocuklarınızı övmeniz onları şımartmaz, tam tersiyle iyi ve olumlu davranışları yeniden yapmak için çocuklarınızı cesaretlendirir. Oyun oynayın. Çocuklarla birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak ya da onlarla oyun oynamak size özellikle ihtiyaç olarak gelmeyebilir. Ancak çocukların yeniden toparlanmaları için onlarla birlikte hoşça vakit geçirerek, aktiviteler yaparak zaman geçirmeniz onlar için oldukça önemli ve gereklidir. Model olun. Günlük rutinleri korumak önemlidir çocuklar için. Bu nedenle çocuklarınızın yemek, oyun, ders, kurs ya da uyku saatlerinin değişmemesine mümkün olduğunca özen gösterin. Model ol- olmak için rutinlerinizi koruyun.
Ayrıca yetişkinlerin ergenlere esnek düşünebilme konusunda model olması ve onlarla farklı başa çıkma yolları hakkında da konuşması etkili olacaktır. Sorumluluk almalarına izin verin. Çocukların size ve çevrenizdekilere alınan önlemlere uyarak gönüllü olarak yardım etmelerine izin verin. Özellikle çocukların her şey kontrol altında algısının zarar görmemesi için sizin gözetiminizde yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde size yardımcı olmaları önemlidir. Sorumluluklarıyla ilgili farklılık olabileceği farklılık olabileceğini de göz önünde bulundurun. Örneğin bir odasını düzenli bir alışkanlıkla toplayan çocuğun odasını toplamak istememesi, okul başarısındaki farklılıklar, gelecekle ilgili beklentilerindeki farklılıklar, motivasyon eksikliği gibi durumlar olabilir. İhmal etmeyin. Öncelikle sizin toparlanmanız çocuklar için en önemli yardımlardan biridir. Yaşadıklarınızla baş etmek için mümkün olduğunca kendinize de zaman ayırın ve sağlığınıza dikkat edin. Yaşadıklarınızı yakınlarınızla paylaşın ya da diğer yetişkinlerle konuşun. Gerekirse bir uzmanla paylaşın. Kişisel bakım ve sağlık tedbirlerini ihmal etmeyin. Elleri yıkamak, maske takmak ya da kıyafetine özen göstermek gibi tedbirler basit olsa da çocukların biraz daha iyi hissetmelerine yardımcı olacak ve çok belirsiz bir zamanda onlara bir kontrol hissi verecektir. Bilgi edinin. Kendinizi ve çocuklarınıza yardımcı olmak için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri de doğru kaynaklardan doğru bilgi almaktır. Özellikle yapabileceklerinizle ilgili olarak çocuğunuzun okulunda sizlere verilecek bilgileri lütfen uygulayın. Çocukların salgını kavramaları, virüs, karantina gibi kavramlarla ilgili ailelerinde, okullarında ve mahallelerinde meydana gelen değişiklikleri anlamaları için temel bilgileri sağlayın. Çocuklarınızla ilgili danışmak istediğiniz bir konu olduğunda yine okul rehberlik ve psikolojik danışma servisinden ve rehberlik araştırma merkezlerinden yardım alın. Medya kullanımını gözlemleyin. Çocukların televizyondan, radyodan veya çevrim içi olarak gördüklerine ya da duyduklarına dikkat edin. Bu konu hakkında fazla bilgi endişeye yol açabilir. İnternette veya sosyal medyada salgın ile ilgili bazı hikayelerin söylentiye ve yanlış bilgilere dayanabileceği hakkında çocuklarla konuşun. Özellikle ergen yaştaki çocukların bu konu hakkındaki konuşmaya ve tartışmaya daha çok ihtiyaç duyabileceğinin farkında olun.
Uzmana başvurun. Çocuğunuzun aşırı panik olma, ağlama nöbetleri geçirme, sürekli uyku sorunları ya da yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gösteriyorsa bir ruh sağlığı uzmanına ihtiyacınız olabilir. Bu gibi durumlarda okul psikolojik danışma servisine ve rehberlik araştırma merkezine başvurabilirsiniz. Bu sizin için paylaştığımız aile oturumlarının yanı sıra öğrencilerimiz için de e, okulda yapılacak bir psikoeğitim programı var. Bunun için e, bu uygulanan programın genel amaçlarından bahsedelim. E, öğrencileri salgın hastalık zamanlarında yaşanabilecek normal psikolojik etkiler hakkında bilgilendirmek ve onların bu konuya ilişkin farkındalıklarını arttırmak. Öğrencilere kendi tepkilerini anlama ve paylaşma olanağı vererek tepkilerin doğal olduğunu göstermek ve öğrencilerin tepkilerini normalleştirmek. Okul sistemiyle öğrenciler arasında yaşantıların paylaşılmasını sağlamak, öğrencilerin okul ile iletişimini güçlendirmek, öğrencilerin olumlu başa çıkma yöntemlerini fark etmelerini sağlamak, öğrencilerin güçlü yanlarını fark etmelerini sağlamak aynı zamanda, do, e, sosyal destek kaynaklarını fark etmelerine imkan tanımak, geleceğe ilişkin olumlu bakış açısı kazandırmak, duygu düşüncelerini ifade etmelerine ortam sağlamak, öğrencilerin psikolojik sağlamlıklarını güçlendirmek, öğrencilerin öğrenme becerilerini ve gelişimlerini desteklemek. Her şeyden önce çocuğunuza ve kendinize çok zor bir ortamın, zamanın ortasında olmamıza rağmen bu durumun geçeceğini hatırlatmanızda fayda var. Unutmayın, umut beslemek bizim için olduğu gibi çocuklar için de önemlidir. Video sunumumuz burada sona eriyor. Umarım faydalı olur. Teşekkür ediyorum.